Evet, şimdi tabii çok şanslıyım çünkü bu alanda çalışabileceğim önemli kurumlarda ve önemli yerlerde çalıştım. Tahminlerimde de yorumlarımda da bunu kullanıyorum. Yani özellikle tabii hem Amerika'daki tecrübelerimi hem Avrupa'daki tecrübelerimi hem Amerika'da hem Avrupa'da çalıştım. Bu finans alanında çalışabileceğim birçok yerde de görev yaptım. Yani bankalarda çalıştım, portföy yönetim şirketlerinde çalıştım, aracı kurumlarda çalıştım. Tabii ki beni en çok etkileyen kariyerimde tabii ki Nasdaq borsasında çalışmak oldu. Çünkü orada tamamen dünyanın merkezinde bulundum. Dünyanın en önemli borsalarından birinde görevli çalıştım ve trader olarak çalıştım. Başka tabii ki bir görevim de Refco gibi dünyanın en büyük bağımsız aracı kurumunda o dönemin Amerikan piyasaları başkanlığı olmam oldu Avrupa'da, Fransa'da. Bu tabii ki bana özellikle uluslararası deneyimi katmış oldu. Tabii ki yaklaşık sekiz senede özel bankacılıkta yöneticilik yaptım. Bu da tabii ki büyük müşterilerin portföylerine yönlendirmek, onlara tavsiye vermek de bana çok şey kazandırdı. En sonunda tabii ki portföy yönetimi de aslında varlık yönetimi, işte şirketlerin varlığını yönetmek, bireysellerin varlığını yönetmek bana gerçekten çok tecrübe kazandırdı. Tabii bunun başlangıcında Galatasaray Lisesi ve Sorbonne Üniversitelerinin bana kattığı çok şeyler var. Özellikle Sorbonne Üniversitesi'nin hem iktisat hem finans bölümlerini bitirmem hem de banka finans üzerine master yapmam aslında finanstaki bilgilerimi de çok yüksek seviyeye taşıdı ve bunları da iş hayatımda kullandığımı düşünüyorum. Evet, finansla ilgili olsun, ekonomiyle ilgili olsun, küresel piyasalar olsun, Türkiye ekonomisi olsun, varlık yönetimi olsun, sermaye piyasaları olsun, kripto varlıklar olsun. Aslında finansın değişik alanlardaki tüm konuları değerlendirmek için birlikte sizle buluşuyoruz ve size yol göstermeye çalışıyoruz. üç yüz altmış dereceyle uluslararası tecrübemizi de kullanarak sizlerle birlikte olup dünyaya farklı bakmaya yönlendiriyoruz. İlk fırsatta görüşmek üzere.